Herkese merhaba gençler. Left to Survive isimli hayatta kalma oyunuyla karşınızdayız. Bakalım oynanış videosunda neler göreceksiniz. Bir defa açıyorum. Ee, daha önce yükleyip de oynamadım. Bugün bir zombi shooter oyunu. Ee, zombi öldürüyoruz bol bol. <laughs> Evet. Parlak ama şey yok. Ee, kontrolümüz şu an ee, şuradan tuş koyalım bakalım. bir diyelim. iki diyelim. Kaydedelim bakalım. Vur lan. Oo, tek attım. Bu arada sanırım daha evvel ben bunu oynamışım. Çünkü oyun buradan başlamıyor. Biz yarım bir oyundan başladık. Nasıl oldu bu? Onu anlamadım. Şunu bir tam ekran yapalım. Ah, patlıyor lan.
Evet, ikisini de patlattık. <coughs> Michael Bennett. Ha, bölüm geçtik. Daha evvel denemişim demek. Buraya aa, karakter leveli yükseltme. Ya domatesle mi başlatıyoruz? Evet, domatesle başlattık oyunu. Makarnaya oy verenler gibi bir domatesle oyuna başladık. <coughs> A, karakter değişti bu sefer. Değiştir. Değiştir, değiştir, değiştir. Oğlum. Ne oluyor lan, bunlar hiç bitmiyor. Aha, arkadan şey geldi. Aa. Oo. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Evet, şu koca göbekli ayı yavrusunu bir patlatalım. Tanya Levin. Evet, bir domates daha aldık. dokuz domatesimiz varmış. Michael'a döndü. Lan koşanı da mı geldi ağzına? Yürü git lan. Patla lan sen de. Lan yürü. Git lan. Vur. Bu arada eee, oyunun en önemli eksik yanını söyleyeyim. Siz hareket ettiremiyorsunuz karakteri. Karakter kendi yürüyor. Çok saçma olmuş bu. En azından karakteri ilerletme gelebilirmiş ya da Türkçe. Ya da değil de yanına da Türkçe işte. Lan sen nereden çıktı? Pat.
<coughs> Oyun sadece böyle sanırım. Vur geç, vur geç. Evet. Silahlarımızı upgrade etmemizi istiyor. Pompalıyı upgrade ettik. Geri gelelim. Tanya Levin. Tanya ile gene oynuyoruz. Karakter geliştirme var aynı zamanda. Altı mermi alıyor. Lan yürü. Evet, koşanları sevmiyorum. Sus kız, ölsen de aşağı. Ya bak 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 ne bağırıyorsun? Lan yürü. Kafanız kopacak biliyorsunuz. Var mı başka koşarak gelen? Oğlum sen gelme lan. Hoppa. Hadi sen de rahmetli ol. Bitmedi mi? Oğlum ne? Aradan aradan çıkıyor ya. Utanmazlar. Yine domates aldık. Biohazard kitaplarımızı da elde ettik. Ne işe yarıyor henüz bilgi sahibi değiliz. Bakalım. Bakın kendi koşuyor şu an. Gene geliyor ketolar koşarak.
Evet, bu bölümü de geçtik. <laughs> Michael Bennett. iki level olmuş bu arada. Shelter. Yeni biri daha katıldı aramıza. Onunla mı oynayacağız? Evet. Ne kuracağız? Jesse Silverstone. Evet, yemek için farm kuruyor. Domates yetiştiriyor burası. Okey. Ee, ne fabrikası bu? Ne üretecek? Factory. Yani ne işe yarıyor bilmiyoruz ama upgrade yapacağız. Şehrimizin merkezini yükselttirecek bize. Hızlandıralım bakalım. Fire speed up. Hı. E bunları da mı yükselttireceğim? Ee, alalım. Tamam. Hadi. Ya geç bu event şimdi. Event'te işimiz yok. Claim. Claim. Ödüllerimizin hepsini aldık. Campaign. Region iki. Aa, oyun. Evet. Oyunu indirtti. İnternet bin megabit benim. O yüzden biraz hızlı indi. Yani niye bu kadar hızlı diyorsanız. Bakalım neymiş. En azından oynanabilirliği de görmüş oluyorsunuz. Yani indirmek isteyenler, beğenmeyenler boşuna indirmemiş olur.
Tamam. Lan. Kafalarını koparıyorsun, ne güzel. Ölmedin mi lan? Oo. Bu babacan ölmüyor. Niye acaba? Ulan mermi de bitti. üç mermimiz varmış. Nerede bitti? Hadi bakalım. Jesse. Jesse'cim yardımcı ol bize. Ah, bitti mi? Dilerken yaratık mı çıkacak acaba? Yok, bitirmiş. Aa, video izle ödül al diyordu iki x. Tüh. Olsun. Harcayalım mı bilmiyorum ama domates. <coughs> Domates burada genel oyunlardaki enerji babında kullanılıyor sanırım. Çünkü domatesle savaşabiliyorsun. Kill enemy izliyor. Evet. Başka nereden ateş ediyor ki? Yat aşağı. Evet, iki x ödül dedi, reklam izletti. Oo, yirmi yedi saniye. Keşke izlemeseydik. İptal de edemiyoruz. Neyse, reklam izlemiş olacak azıcık. Yeni harita gelmiş Standoff'a, Fireburn isimli.
Başlıyor. Evet, iki x ödülümüzü alalım. Yeni silah verdi. Collect diyelim. Ee, şuna cevap vermesek olmaz mı be? Tamam, geri gelelim. yüz elli dört T L. Güzelmiş. Evet. Oo, paralı. Find the price diyelim bir daha. Aa, tamam, satın al diyor. Yine ya da video izle diyor. Evet, buradan çıkalım. Tamam. Bunları yükselttik. Şunları ya arkadaş. Video işareti ondan dolayı mıymış? Ben de bir bok zannettim. Bak burada da var gene video işareti. Tamam. Ee, evet, event varmış. Event'te P V A. Ee, nasıl başlıyoruz event'e? yedi level Town Center istiyor. Ee, Town Center'ı geliştirmek gerekiyor. Factory. Upgrade yapsın. Town Center'ımız üç. Fire Speed Up diyelim. Başka şey yükseltmiş. Aa, evet, Survivor. Wow, wow, wow. Evet. Parayla satın al diyor. Evet, gördüğünüz üzere daha oyunun en başından bana bir pay to win yarattı oyun. Adeta ezdi bizi. Direkt satın alma üzerine Şey yapmış. Gene geliştirelim ama on dokuz dakika diyor. Yap diyelim. Helikopter geldi. Var mıydı lan? Fark etmedim bile. İnan fark etmedim. Köpek, köpek resmine tıklanmıyor mu? Evet. Find opponent. Start diyor. Bakalım nedir? Buraya da bakalım. Ondan sonra e, video uzatmanın anlamı yok. Oynanışı görmüş olduk. Hı. Helikopterden helikoptere atlayacağız şimdi galiba. Ee, eğim biraz çok fazla hızlı. Evet, seni de patlatalım. Kaldım başa bir şey. Evet. Patlatmamız gereken her şeyi patlattık. Kaç yıldız verecek? üç yıldız verdi. Tamam. Ödüllerimizi aldık. Ee, şehrimizi bir koruma altına aldı. Neden? Bir gün yirmi üç saat koruma altına alıyor. Ee, online saldırı alıyoruz demek. Bu o demek oluyor. Evet, yüz elli dört lira bu tatlı köpeği alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oyun tamamen pay to win. Ee, otuz saniyelik bir reklama girdik. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık oynayıp e, oynamamaya siz karar vereceksiniz. Ee, kanalı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.